Herkese merhaba. Bakalım bugün fincanımızın içinde telveler bize neler söyleyecekler. Şöyle açalım. Bakalım neler söyleyecekler. Sizi bir yerde bekliyorlar. Beklendiğiniz bir yer var. Biraz böyle siz ara vermişsiniz. Belki de farkında değilsiniz ama oraya, o beklendiğiniz yere gitmeniz gerekiyor. Belki bir ana baba ocağı, belki e, yani bir aile büyüğünün yanı ya da böyle bir yerde yaşayan, efendim oradan çıkamayacak olan birisi var. Hani oradan çıkamıyor. Hastane. E, na, nasıl bir enerji bu? Hastane, huzurevi, cezaevi, hani oralardan çıkamaz ya insanlar. E, istedikleri zaman çıkamazlar. Kendi istedikleri zaman çıkamazlar. İşte öyle bir yerde sanki yolunuzu bekleyen birisi var. E, sizi görünce, siz gidince mutlu olacak. Hep böyle gözleri kapıda sizi bekliyor. Evet, orayı, oradaki kişiyi ziyaret etmeniz gerekiyor sizin. Oraya gitmeniz gerekiyor. Böyle gözleri kapıda. Kim gelirse gelsin, kimi görürlerse görsünler, sizi görmüş gibi olmuyorlar. O yüzden de o beklentiyi bir an önce, bir an önce orayı ziyaret etmeniz gerekiyor. Böyle bir içim şey oldu. <laughs> Evet, lütfen, lütfen eğer öyle biri varsa ziyarete gidin. Bekleniyorsunuz çünkü. Kazanç kapılarınız açılmış sizin. Ee, elinizde mesela yaptığınız bir takım şeyler var. Mesela çektiğiniz bir sürü fotoğraf vardır. Ya da böyle nasıl? Ben çok büyük düşünemem biliyorsunuz. Mesela ördüğünüz bir sürü örgü vardır. Efendim resim vardır, tablolar vardır, bir şey vardır, hobilerinizle alakalıdır ya da böyle kendinizi oyalamak için yaptığınız şeyler vardır. Elinizde bir fotoğraf makinesi, bir sürü fotoğraf çekiyorsunuzdur. Doğa fotoğrafı çekiyorsunuzdur. Sanayi fotoğrafı çekiyorsunuzdur. Mesela fabrikalarda fotoğrafçılar çekiyorsunuzdur. Sizin ilgi alanınızdır. Bunları kazanca çevirme zaman, zamanı gelmiş. Bir şekilde önünüze bir fırsat çıkacak sizin. Bunları kazanca çevireceksiniz. Ek gelir olacak size belki, belki de işsizsiniz ve bunu böyle çok güzel değerlendirebileceksiniz. Öyle bir fırsat var ama e, yaptığınız, şimdiye kadar biriktirdiğiniz şeyler. Bir sürü örülmüş bereleriniz vardır. Bir sürü çekilmiş fotoğraflar vardır. Efendim böyle tuvaller peş peşe ardı ardına böyle sıralamışsınızdır. Yaptığınız resimler vardır. Oyalarınız vardır eğer kadınsanız. Yani böyle kadın erkek gerçi el, fark etmez el işlerinde. Oyalarınız vardır, böyle üst üste yığmışsınızdır. Artık bunları paraya çevirme zamanı, bir fırsat çıkmış önünüze. Bir fırsat çıkacak ya da siz bu aralar böyle kendinize bir ek gelir bulacaksınız.
Birisine karşı hissettiğiniz duyguları artık rahatça söyleyebilirsiniz. Sanki böyle bir aşkı ilan edeceksiniz siz. Aşkınızı söyleyebilirsiniz. Ya da sana karşı aslında şöyle şöyle şeyler hissediyorum ama seninle paylaşmaktan bunları çekiniyorum diyebileceksiniz. Sanki ulaşılmaz gibi görünen birisine duygularınızla ulaşabildiğinizi fark edeceksiniz. Belki sizden bu açıklamayı bekleyen birisi var. Ee, bir işe başlıyorsunuz. Sizin şimdi böyle bir şeyiniz var. Bir şeye başlıyorsunuz. Bunu yapacağım, işte böyle yap, işte böyle bakacağım, bunu yapacağım. Bir şeye başlıyorsunuz fakat biraz sonra odağınız değişiyor sizin. Dikkatiniz, ilginiz başka yöne kanıyor. Yani e, oradan sanki o başladığınız işten uzaklaşıyor gibisiniz. Böyle bir problem var. Yani tam kendinizi hazır hissediyorsunuz ama bir süre sonra dikkatiniz başka yöne dağılıyor. Belki böyle biraz o işi bırakıp böyle bir, bir iki gün ara vermeniz gerekebilir. Biraz belki de dinlenmeye ihtiyacınız vardır. Küçük bir tatil ya da böyle deliksiz bir uyku. Hani şöyle kendinizi yatağa atıp şöyle bir uyumak, belki de öyle uyumak bile iyi gelebilir size. Ailenin, ailesinin bütün yükünü taşıyan biri var. Omuzu çökmüş böyle, omuzu eğ, böyle bir çökmüş. Bütün yükünü, ailesinin bütün yükünü taşıyor. Ee, mesela evlenmemiş biridir bu. Bekar birisi. Ee, evde ve bütün sorumluluk artık onundur. Ebeveynler yaşlanmıştır. Bütün sorumluluk onundur. Ee, dışarıdan birisi gelir. Ben mesela giderim dışarı, ben dışarıdan birisi olsam. Şöyle şöyle ben de o ailenin ferdiyimdir. Şöyle şöyle yaşa, yaparsan şöyle olur. Şöyle verirsen böyle olur. Şöyle yaparsan işte şöyle olur derim. Çayımı da içerim giderim. Ama yine yük o kişiye kalır. Yük değil de belki sorumluluk o kişiye kalır. İşte bu kişinin üzerinden bu yük gitmiş. Ay aklıma burada bir şey geldi. Biz, babamın çok yaşlı bir halası vardı. Rahmetli yüz beş yaşında vefat etti. Şimdi halam böyle sofrada otururdu. Ee, annem işte onun önüne, benim annem çok akıllı bir kadındır. Hala, hala öyle. Halam böyle yemeğini yedikten sonra yavaş yavaş kalkardı. Çok da yaşlı tabii, o yüz beş yaşındaki haliyle değil de daha önceki hali. Ee, kalkardı yavaşça ellerini yıkardı gelirdi. Bir gün bir ziyarete birisi geldi.
Bu yaşlı kadını dedi böyle dedi el yıkamaya gönderiyorsunuz dedi. Eline dedi bir bez verin dedi, ellerini silsin. Annem de dedi ki kusura bakmıyorsun. Oraya kadar gidişi benim kârım değil. Onun bacakları açılsın diye yapıyorum ben bunu. Kadıncağız sade bir tuvalete kalkabiliyor. Bir işte abdestini alıyor, namaz kılıyor. Ama o elini yıkamaya kadar giderken bile birkaç adım atıyor dedi annem. Onun için dedi karışmayın bizim işimize. Evet, annem çok akıllı kadındı. Hala öyledir zaten. Hala böyle gözlerinin içine bakınca akıl fışkırır maşallah benim annemde. Yani işte diyeceksiniz ki şimdi hikaye anlatma devam et diyeceksiniz diyenler de var. Evet, bu kişinin üzerinden, bu bütün sorumluluğu alan kişinin üzerinden bir şey kalkmış. Bir, bir böyle bir yük kalkmış ama rahatlamıyor, bir boşluğa düşüyor. Kendini böyle oyalamak için sağa sola böyle başvuracak bu kişi. Yani ne yapacağını bilemeyecek bir ara. Bu, bu kişiyle bu kişiyi kınamayın. Ne yapacağını bilemeyecek bu boşlukta. E, belki çok seyahat etmek isteyecek. Belki işte hep hiç kendini e, eve sokmayacak. Belki hiç evden çıkmayacak. Bir şey var bu kişiye duygusal olarak, psikolojik olarak yardım edin. Büyük bir boşluk yaşayacak gibi görünüyor. Siz zorda kalınca şükrediyorsunuz. Sahip olduklarınıza şükrediyorsunuz. Bu da sizi ve etrafınızdakileri motive ediyor. Her şeye şükredebiliyorsunuz siz. Nefes aldım diyorsunuz, şükrediyorsunuz. Bugün yürüyebildim diyorsunuz, şükrediyorsunuz. Önünüzde sıkıntılar varsa bile siz şükredecek bir şeyler buluyorsunuz. İşlerinizde böyle üst üste gelen bir şeyler var. Yani üst üste geliyor. Birini yapmadan biri geliyor. Bazılarını geri çeviriyorsunuz vakitsizlikten e, geri çeviriyorsunuz. Belki böyle e, hani çok fazla iş geliyor maşallah. Bu durumda kazancınız da çok. Biraz daha saatlerinizi uzatmalısınız. Eğer beş saat çalışıyorsanız bunu yedi saate çıkarmalısınız. Bazı işleri geri çevirmemekte fayda var. Evet, sizden dönünce başka bir yerde, başka bir enerjiyle oraya gidebilir. Size kötü davranan birinin size ihtiyacı olduğunu fark etmişsiniz. Yani belki çok zor olacak ona yardım etmek. Sizin açınızdan çok zor olacak. Çünkü size çok kötülük yapmış. Bu kişinin size ihtiyacı var. Fakat yine de siz size uzanan bu yardım elini boş çevirmiyorsunuz. Yine de bu eli tutuyorsunuz. Belki böyle içinizden gelmeden ama Allah rızası için, Allah rızası için yapıyorum diyerek Allah'a sığınarak yine de bu kişiye yardım ediyorsunuz.
İşlerinizin enerjisi o kadar açık ki maşallah. Yani kazanç kapınız çok açık sizin. Yeni bir iş kurabilirsiniz ya da işleriniz için dışarıdan bir destek alabilirsiniz. Hane içinde böyle bir e, şey var. Sanki böyle bir sıkıntı yapılan bir şey var ama bu sıkıntı dağıtılmış. Böyle etrafı, bu sıkıntının etrafı sanki böyle bir çerçevelenmiş. Ee, onu şimdilik halletmişsiniz. Ee, ailece halletmişsiniz. Fakat çok büyük bir göz var. Ailenize değen bir nazar var. Ailenize değiyor, bakın dikkatinizi çekerim. Aileye değen, sizin birlikteliğinize değen bir nazar var. Siz çok gözdesiniz. Enerjiniz çok güzel. Gittiğiniz yerde çok gözdesiniz. Efendim giyiminiz dikkati çekiyor, saçınız dikkati çekiyor, konuşmalarınız özellikle sizden böyle sizin ağzınıza bakılıyor. Konuşmalarınız dikkati çekiyor. Böyle e, hiç de zorlanmıyorsunuz ki ilgi çekmek için. Bunun yanında ama çok kıskanılıyorsunuz. Birileri tarafından çok kıskanılıyorsunuz. Siz hiç böyle o ilgiyi çekmek için zorlanmıyorsunuz. O enerji zaten sizde var. Sizin çok yollarınız var. Hem de böyle kısa kısa yollarınız var. Böyle gideceksiniz, bir şey halledip geri geleceksiniz. Mesela işte bir iş yerinizle alakalı bir şey vardır. Bir yere gidiyorsunuz. Sonra tekrar işte geri dönüyorsunuz. Hemen ardından bir yola çıkıyorsunuz. Siz birkaç tane, birkaç seyahat yapacaksınız. Kısa kısa seyahatler yapacaksınız ama hepsinden de eliniz dolu geleceksiniz. Çok güzel aydınlığınız var. Sizin çok güzel aydınlığınız var. Sanki böyle ikiye bölünmüş de bir yüreğiniz var sizin. İki tarafta çok güzel. İşte mesela sizin iki tane çocuğunuz vardır. Birisi bir yerdedir, birisi bir yerdedir. İki tarafta güzel, mutlu, aydınlık. Siz sadece kısa ziyaretler yapacaksınız. Siz bir ev eşyası yerleştiriyorsunuz. Sanki böyle kamyona yüklenmiş bir ev eşyası, bir ev eşyası götürüyorsunuz. Bu eşyayı orada yerleştirip geri döneceksiniz. Kafanızda bir sürü plan var. Birisine ev açıyorsunuz siz. Belki çocuğunuz işe girmiştir. Ya da böyle işte e, eşiniz e, yakın bir yerde, yakın bir ama sizin ikamet ettiğiniz yer değildir. Yakın bir yerde bir ev açmıştır. Orada onun eşyalarını yerleştiriyorsunuzdur. Bir şey yapıyorsunuz siz. Tam böyle var ya, niye böyle bir şey hissettim yine? Tam bu kadarı çok. Bunca derdi böyle, bunca dert bana çok, çekemem dediğiniz bir zamanda ama sanki önünüzde bir ışık yanıyor. Evet, önünüzde bir ışık yanıyor. <coughs> Yani aldığınız bir haber ya da birinin size destek davranışı sizi rahatlatacak.
Evet, rahatlayacaksınız. Ve buna da çok mutlu olacaksınız. Sen farkında olmadan belki aa bir içim rahatladı diyeceksiniz. Ya da işte çözüldü olacak. Hangi dert hep sürmüş ki? Yaşadığımız sürece her şey geçici. Hastalıklar iyileşir, borçlar ödenir, insan ilişkileri değişir. Tabii ki bazıları böyle biraz yıkıcı olur, biraz yakıcı olur. Acısı zor geçer ama her zaman şükredecek bir şeyler olur. Her zaman şükredecek bir şeylerimiz olur. Evet, insan işte insan. İnsan taşa vermemiş dertleri, insana vermiş Cenab-ı Allah. Demek ki bizler bir takım şeylerle baş edebiliyoruz. Bir başlangıç var. Yeni bir işe başlıyorsunuz siz. Belki böyle enerjiniz ve görüntünüzle artı puanla başlıyorsunuz. Bütün yeteneklerinizi birden göstermeyin. Zamana yayın. Yoksa kıskançlık ve nazar üzerinizde olur. Olumsuz tepkiler alabilirsiniz. Evet, siz çok yeteneklisiniz, çok başarılısınız ama her şeyi birden göstermeye, bütün yeteneklerinizi aynı anda göstermeye gerek yok. İki tane böyle iki tane kısmet hemen hazır. Bu iki para, para kısmeti, bu ikisi de size hemen çok ta, hemen gelecek bunlar. Çok yakında, çok yakında gelecek. Tabağımıza bir bakalım. Duygusal ilişkinizde güzel bir gelişme var. Birbirinizi daha çok önemsiyorsunuz. Yeniden aşık olmak gibi. Belki de yıllarca bir arada yaşıyorsunuz ama birbirinizin bazı tanımadığınız yönleri ya da neden şimdiye kadar böyle iyi davranmadı dediğiniz şeyler var. Niçin böyle iyi davranmadı? Bir çıkarı mı var diye böyle kafanızda bir şeyler var ama duygusal ilişkinizde sizin bir iyilik, bir güzellik var. Çok da her şeyi kafanıza takmayacaksınız. Her şeyi de irdelemeyeceksiniz. Çok güvendiğiniz birinin aslında böyle e, çok iyi niyetli olmadığını fark edeceksiniz. Yani nasıl? Sizin onu önemsediğiniz kadar o sizi önemsemiyor. Bu sizi biraz böyle üzecek ama fark etmekte fayda vardır. Evet, böyle bir şey fark etmekte fayda vardır. Yoksa hala siz onun iyi niyetine güvenerek bir takım şeylere devam ediyor olabilirsiniz. İki, iki kişinin kavuşması var. Çok güzel bir kavuşma. Beklediğiniz bir evrak size olumlu gelecek. Oo, hem de nasıl geliyor böyle. Bu kağıt elinize geçince mutlu olacaksınız. Havalara uçacaksınız belki de. O kadar güzel bir şey ki nasıl bir haber bekliyorsunuz siz? Bu evrak gelecek. Siz böyle bir tehlike atlatmışsınız. Kıl payı kurtuldum diyorsunuz. Kıl payı kurtulduğunuz bir şey olacak sizin.
Yani belki bir yere on dakika geç çıkışınız sizi bir şeyden kurtarmış. Belki de attığınız bir adım sizi bir tehlikeden kurtarmış. Ya da böyle aslında ihmal gibi görünen ya da böyle geç kalınmış gibi görünen bir durumda bir tehlikeden kurtulmuşsunuz. Sizi bir şeyden kurtarmış bu adım. Yani siz kıl payı bir yerden kurtulmuşsunuz. Allah'a bin şükür. Öyle bir şey eğer ya şükredin ve sadaka verin, eğer öyle bir şey başınıza gelirse şükredin ve sadaka verin. Bir sınava giriyorsunuz. Bu sınava çok da hazırlanmışsınız. Sınavda başarılısınız ama hala bir heyecan var içinizde. Belki de bir başka sınava daha gireceksiniz, ne bileyim. Bir şey daha var herhalde. Ee, çok güzel giden bir işinizin önü kesilmiş gibi. Ama bu önü, hani şey diyorum ya işte bir yere geç kalmak, bir şey yapmak sizi bir tehlikeden alıkoymuş gibi. İşte bazen de böyle önü kesilmiş. Belki böyle siz biraz buna üzüleceksiniz. Önü kesil, yani bu işim ne güzel gidiyordu diye. Fakat size başka bir kapı açılmış. Daha büyük, daha bereketli, daha çok kazanç getirecek bir kapı açılmış. Bu işinizin önünün kesilmesine mutlu olacaksınız. Sanki kucağınızda bir kuzu var. Büyük bolluk bereket demek bu kuzu. Maşallah büyük bolluk bereket demek. Kuzu ne demek? Böyle tüyleri de böyle yumuş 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 böyle çok güzel. Ee, bir şeyleriniz bereketlenecek. Kazancınız zorlanacak. He, şey kazancınız artacak hem de hiç zorlanmadan, hiç zorlanmadan artacak kazancınız. Ee, bazen kelimeler birini diğerinde aklım olunca birinde bir şey yapıyorum, kusura bakmayın. Bol kazanç gelecek, kolay ve güzel kazanç gelecek maşallah. Birilerini koruyorsunuz siz. Aile fertlerinizi koruyor gibisiniz. Siz babasınızdır, abisinizdir ya da böyle otoriter bir annesinizdir. Aile fertlerinizi koruyorsunuz siz böyle e, koruyor gibisiniz. Fakat e, bazen bu korumacılık ailenizi yoruyor gibi. E, yani onlara da fırsat vermelisiniz. Onların da artık kendilerini koruma yaşına geldiklerini kabul etmelisiniz. Onların da bir şeylerden kendilerini koruyabileceklerini kabul etmelisiniz. Evet, uzaktan gözleyebilirsiniz. E, dua edebilirsiniz belki de artık sadece. Sadece onların e, iyi günler görmesi için dua edebilirsiniz. Çünkü kişilikleri, onların da bir kişiliği olduğunu kabul etmemiz gerekiyor bizlerin de. Bir mezar var. Mezar başlangıç demektir. Bir şeyi sonlandırıp başka bir e, olaya start vermek demektir mezar. Evet, şurada bir mezar var.
Bir güzel bir başlangıç yapacaksınız siz. Bir şeyi bitirmişsiniz. Hayatınızda yeni bir kapı açmışsınız. Güzel bir başlangıç yapacaksınız. Bu başlangıçta bol kazançlı bir başlangıç. Belki de bir iş kuruyorsunuz siz. Güzel bir şey yapacaksınız. Bir evlilik de olabilir. Yani bekarlığı sonlandırıp evlilik hayatına da başlıyor olabilirsiniz. Ama neye başlarsanız başlayın. İster maddi, ister manevi güzel bir şeye başlıyorsunuz. Bu iş, yeni başladığınız şey çok yolunda gidecek, uzun süreli olacak, güzel bir başlangıç var hayatınızda. Bir dileğiniz de böyle yola girmiş. Yola girmiş ama hemen olmamakta direniyor. Neden? Çünkü daha fazla kazanç biriktirmek için. Yani biraz daha olgunlaşması gerekiyor bu dileğin. O dilek ondan sonra olacak. Biraz olgunlaşacak. Biraz böyle sizin lehinize daha güzelleşecek. Bir kişinin üzerinde sanki ışık yanmış. O kadar güzel bir ışık ki bu çok güzel aydınlanmış. Ondan güzel bir haber alacaksınız siz. Çok evet güzel bir haber alacaksınız. İsminde L harfi var bu kişinin. İsminde L harfi var. Dört gün ya da dört hafta diyebilirim. Bunun ismi, isminde L harfi, Lüleburgaz'ın L'si olan bir kişiden çok güzel bir haber alacaksınız. Dört gün ya da dört hafta sizi mutlu edecek, onun güzelliği, onun iyiliğiyle ilgili bir haber gelecek size. Bir dağ arkasından mektubunuz var, haberiniz var. Dağ arkasından, uzak bir yerden. Uzak bir yerden size bir haber. Yani artık mektup değil tabii ki. Belki de telefona mesaj gelecek ama sanki bir kağıt gelecek gibi. Sanki böyle bir kağıt gelecek gibi güzel bir haberiniz gelecek sizin. Daha güzel nasıl olabilir? Daha güzel ne varsa o gelsin. Biz merak ediyoruz. Daha sağlıklı, daha varlıklı, daha huzurlu yaşamak için. Dünya çocuklarının, dünyadaki bütün çocukların, bizimkiler de dahil, gözlerinin gülebilmesi için, onların acı çekmemesi için, dünya barışının gelmesi için, ailemizde huzurun artması için, küslerin barışması için ne mümkün? Biz soruyoruz sadece. Daha güzel ne varsa onlar gelsin bize. Abone olan dinleyicilerime de, abone olmadan beni dinleyenlere de çok teşekkür ediyorum. Abone olanlara da çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızla beni yalnız bırakmıyorsunuz. Hepinize minnettarım. Sizleri seviyorum.